Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Sürpriz sayılabilecek bir video ile karşınızdayım. Böyle sürprizleri çok fazla sevmiyorum biliyorsunuz. Çünkü sürekli video yapmak, sürekli konuşmak bir süre sonra kelime dağarcığımı da tüketiyor. Bu da benim canımı sıkmaya başladı. Ama arada bir böyle sürprizler yapmak istiyorum. Çünkü bu videonun temel amacı birazcık da şu. Fight Club filminde Tyler Durden'ın ortamdaki o diğer kulübe üye olan dallamalara verdiği ev ödevleri vardı ya. Yani işte bu gece dışarı çıkacaksınız, kavga başlatacaksınız, sonra dayak yiyeceksiniz. Sonra gelin ertesi gün bana anlatın. Ha işte bu olay birazcık da ona benziyor. Yani başına geleceğin ne olduğunu biliyorsun. Çünkü biliyorsunuz ki bir ahtım vardı benim. The Crow'un remake'ini kesinlikle izlemeyecektim. Ne olursa olsun. Hatta fragmanını bile izlememeye yazmıştım ki bir talihsizlik eseri izlemiş bulundum. Ama Crow'un remake'ini izlemeyecektim. Fakat bugün Rotten Tomatoes ortamlarına %6 ile birlikte fişek gibi bir giriş yaptığı için yani bir merak ettim açıkçası. Hani bu nefret de çok böyle gerçekçi gelmedi bana. Arkadaşlar sağ olsunlar uyarıyorlar ya, işte afişinden belli ne kadar kötü olacağı, işte fragmanından belli. Olay filmin ne kadar kötü olabileceğini tahmin etmekle alakalı değil. Filmin zaten kötü olduğunu anlamak için kahin olmanıza gerek yok. Burada biraz daha varoluşsal bir soru var. Yani sinema salonuna giderken bütün ön yargılarımı, Crow'a dair bütün bireysel hayranlığımı, Crow'un bende yer etmiş olan o kültürel, duygusal bir takım kıpraşmaların hepsini sinema salonunun dışında bırakarak filme gitmeye çalıştım. Dolayısıyla yapımcılar neden böyle bir remake'i önümüze koymak istediler? Soru bu. Çünkü bir remake'in paradigmatik bir karşılığının olması lazım. Yani neden remake yapılır? Öncelikle tabii ki öncül ürünün çok fazla satmasından kaynaklı olarak elbette ki parasal kaygılarla yapılır. Ama daha da önemlisi bu parasal kaygıların yerine getirilmesi amacıyla izleyiciye bir oyuncak vermeniz lazım. Yani eski anlatıda kötü olan, eski anlatıda yamayabileceğiniz şeyler vermeniz lazım. En kötü remake'lerde bile en azından şunu görürüz. Yani dijital olarak ya da bütçesel olarak öncül yapımın, orijinal yapımın önüne geçme iddiası taşıyan bir takım şeyler vardır. Ha bu iddia yerine getirilir, getirilemez. Orası önemli değil. Ama remake temelde orijinalin daha da gerisine düşmesi için yapılmamalıdır. En azından kağıt üzerindeki mantık budur. Fakat Crow'a baktığımızda çok ilginç bir şey var. Yani James O'Barr'ın orijinal hikayesi zaten muhteşem bir alıcıya sahip değil. Zaten niş bir kitleye hitap ediyor. Keza aynı şekilde Alex Proyas'ın hikayesi de niş bir kitleye hitap ediyor. Yani çok büyük kitleleri olan aman aman dağlar geliyor hey diyebileceğimiz hikayeler değil bunlar. Crow zaten belalı bir yapım. Sadece Brandon Lee'nin trajik ölümüne artık girmeyeceğim. Biliyorsunuz bu konuları kanalımızda Refsane bölümünde yeterince detaylı bir şekilde irdeledik, inceledik. O yüzden trivialara gireceğim bir bölüm olmayacak. Hızlı bir şekilde toparlamaya çalışacağım o sebeple. Özetleyecek olursak kendisinden sonra girişilmiş olan remake'ler ve sequel'lar da zaten illallah ettirmiş, gerekli kaliteyi yakalamamış ve bu sebeple de aslında adında da bir lanet taşıyan bir yapımı 2024 senesinde tam da popüler sinemanın çöküş döneminde perdeye aktarmanızın özel bir sebebinin olması lazım. Bu özel sebep filmde var mı? Baştan söyleyelim. Ne yazık ki öyle bir özel sebebe sahip değil. Şimdi zaten dakika bir gol bir. Yönetmen koltuğuna Rupert Sanders oturuyor. Sanders peki ne yaptı bu zamana kadar diye soracak olursanız Snow White and the Huntsman ve Ghost in the Shell. Bir tane remake, bir tane de remodifikasyon örneği var arkadaşımızın. İkisinin de aslen orijinal esere dahil ruhunun olmadığını görüyoruz. Rupert Sanders dümdüz hikaye anlatan bir, böyle kalas gibi hikayeler anlatmak konusunda kendine has bir uzmanlığa sahip. Snow White and the Huntsman'e baktığımızda bugün aklımızda kalan tek bir sahnesinin bile olmaması bir tesadüf değil. Bunu geçtim. Ghost in the Shell gibi muazzam ötesi bir kült evladı, kült cyberpunk mahsulü animeyi kalkıp olabilecek en ruhsuz, en tek düze şekilde perdeye taşıma gibi bir başarısı var arkadaşın. Yani Ghost in the Shell'i belki bağımsız bir film olarak düşünseydik, ki neredeyse bağımsız bir film olarak düşünebiliriz bu arada. Yani bence bir remake olmaya o kadar uzak bir yapım. Bu herifte belki bir şeyler var. Memur yönetmen kafasında buna 3-5 bir şey atılabilir. Yani çok böyle Netflix, Amazon Prime tarzı yerlerde barınabilecek türden bir eleman dersiniz ama bu adamın Crow'un yeniden uyarlanmasında gördüğümüzde yapımcıların ders almaya niyeti yok. Ama neden sorusu hala vaki burada. Demek istediğim, eskiden remake yapımlarının iktisadi bir karşılığı vardı. Burada onu da göremiyoruz. Rupert Sanders zaten anahtar kelime. Bu adama baktığınızda zaten bu filmden hiçbir şey beklememeniz gerektiğini açık açık görüyorsunuz. Lakin Crow'un mikro iddiaları yok değil. Yani aslına bakacak olursanız köklere dönüş hikayesi gibi bir şey anlatıyor. Komik ama birazcık köklere dönüş hikayesi var. Şimdi öncelikle Crow'un remake'ini yaparken düşünülmesi gereken en önemli konu şu. Arkadaş, Crow bir jenerasyon için bir film değildi sadece. Daha önce de söylediğim gibi bir ifade biçimiydi. Bu ifade biçiminin kılıfı da grunge kültürüydü. Yani öyle saldım çayıra Mevlam kayıra bir çizgi roman uyarlaması yoktu ki ortada arkadaş. Crow dediğimiz zaman, yani benim en sevdiğim filmlerin arasında Crow dediği zaman bir insan onun aslında ne tarz filmlerden hoşlandığını, ne tarz bir stile sahip olduğunu, giyim tarzına sahip olduğunu, aynı zamanda da ne tür müzik sevdiğini anlayabiliyordunuz. Yani jenerik bir örnek sayılırdı. Dolayısıyla Proyas'ın perdeye taşımış olduğu şey bütün hücreleriyle, bütün ruhuyla grunge ruhunu taşıyordu. Önemli olan bu ifadenin izleyicide gerçekten bir karşılık bulması. O sebeple diyoruz ya, o dönemin aslında alt kültüre tekabül eden, alt kimliği oluşturan bütün niş öğelerine The Crow sahipti zaten. Böyle bir şeyi bugüne uyarlarken bazı modifikasyonları anlayabiliriz. Yani işte fragmana baktığımızda artık şunu görüyoruz. Abi grunge'ı öldürdük, grunge öldü, yaşasın trap dercesine böyle bir ortam vardı aslında fragmanda. Bu da çok yanıltıcı. Çünkü filmin içeriğinde tam olarak böyle bir şey de yok. Yani baktığınız zaman evet abi o günün kodları değişti.
Artık 2024 yılında işte trap'tir, trip hop'tur, hani bunlar biraz daha alt kültür haline geldi. Dolayısıyla bunu perdeye taşıyacak bir yapım var. O kültürü taşıyacak bütün müziğiyle, ikonlarıyla, tasarımlarıyla, sahneleriyle, mizansenleriyle o kültürü oluşturacak bütün yapıyı beyaz perdeye taşıyor dersiniz. O zaman deriz ki başarılı olması tartışmalı bir remake ama başarılı bir modifiye dersiniz. Fakat tabii ki bizim Sanders'ın böyle bir amacı da yok. Paketi böyle kurguluyor. Yani baktığımız zaman Bağcılar, Esenyurt, Ümraniye çocuğuyuz ayağında hesapta alt kültür mensubu gibi görünen o keşler curcunasından tam olarak bir ifade de çıkartmış değil. Eski Crow'da olduğu gibi izleyicinin sahiplenebileceği bir kültür de yok ortada. Dahası bir konsept de yok. Konsepti bütünleyen bir dizayn da yok. Şimdi zaten biliyorsunuz orijinal filmde bizde ölümsüz aşk olarak vizyona girmişti. Bu filmde bazı yerlerde ölümsüz, bazı yerlerde de ölümsüz aşk olarak Türkçeleştirildi ama ölümsüz liseli aşıklar kıvamına gelmiş. Yani o kadar rezalet bir diyalog yazımı var ki arkadaş. Ya tamam, paketi doğru düzgün oluşturmadın da en azından içine birkaç fındık fıstık atsaydın diyesi geliyor insanın. Korkunç bir liseli aşıklar furyası var burada. Yani bugün duyduğunuz zaman kanınızın donacağı saçma sapan diyaloglar var. Diyaloglar şu kıvamda: aşkım benim için 5. kattan atlar mısın? Benim için kurumuş eşek boku yer misin? Deve sidiği içer misin? Yani neredeyse buraya varan bir aşk hikayesi var. Yani bu aşkın ölümsüz olmasını bekliyorlar bizden. Buna inanmamızı bekliyorlar. Tabii ki biz bunu bir parodi olarak izlemeye devam ediyoruz. Çünkü parodi olarak izlemediğiniz zaman filmin finalini getirmeniz biraz zor olabilir. En azından benim gibi dedelemiş X veya Y jenerasyonuna mensupsanız geçmiş olsun. Eğer bu filmi ciddiye alırsanız filmden sağ çıkma ihtimaliniz oldukça düşük. O yüzden gırgırınıza ve şamatanıza bakmanız lazım birazcık da. Varan 2. Eric karakterinin gitarının olmaması. Hani diyeceksiniz ya, bu gitara mı takıldın arkadaşım? Yani grunge'dır, gitardır, takıldığın şeyler bunlar mı? Başka bir halt mı yok diye. Öncelikle gitar totemik bir obje. Yani bunu şöyle düşünün. Bir sonraki Yüzüklerin Efendisi remake'inde artık Frodo yüzük taşımıyor da ne bileyim gazoz kapağı taşıyor, misket taşıyor. O misketi hüküm dağından attığı zaman Orta Dünya'ya barış gelecek, Sauron yok olacak. Bu birazcık da buna benziyor. Yani totemik objeyi öldürdüğünüz zaman karakteri de bence birazcık öldürmüş oluyorsunuz. Kaldı ki The Crow'u oluşturan en önemli şey, en önemli güç kaynağı Eric Draven'ın imajı arkadaşım. Ya imajı yok ettiğin zaman zaten geriye bir şey kalmıyor ki. Ne anlatacaksınız? Premium bir hikaye yok ki ortada. 5 milyon tane ölümden döndükten sonra sevdiği insanların intikamını almaya çalışan adam hikayesi izledik zaten. Bunun zaten yeni ve çarpıcı bir tarafı olmadığı için senin en azından formalist bir biçimde yeni düzenlemeler yapman gerekiyor ki ben sinema salonuna gittiğim zaman aa buna değdi, aa bunu da izledik diyebileyim. Proyas'ın hikayesine baktığımızda, Proyas'ın tasarımına baktığımızda oldukça düşük bütçe Ölümüne düşük bütçelerle muhteşem bir şehir tasarımı, muhteşem bir atmosfer yaratımı vardı karşımızda. Bu o kadar zor bir şey değil. Zaten Crow'u güzel yapan bu. O kadar zor bir şey olmadığını gösterdi bizlere. Yoksa daha önce defalarca söylediğimiz gibi Crow aşmış gitmiş bir film değil ama bizim için aşmış gitmiş bir film. Çünkü bu incelikleri filmin içerisinde bulabilme gibi bir ferahlık sağlıyor size. Hikayenin geçtiği şehir neredeyse Gotham gibi karanlık, gotik, film noir'a göz kırpan, incelikli olmasa bile incelikli gözüken, ya araba takip sahnelerinde bile araba maketlerinin kullanıldığı bir filmden bahsediyoruz. Bu film günün sonunda film gibi gözüküyor. Ama bugünkü yapıma baktığımızda bütün imkanlara rağmen film değilmiş gibi gözüken ve bunun için çabalayan bir yapım. Rezalet bir vaudeville var aslında karşımızda. Yani bütün bunlara karşılık ne alıyoruz arkadaş? Berbat bir kurgu, berbat bir olay örgüsü. Yani en kalorisiz anlamda bile birbirine bağlayamadığınız salak salak mizansenlere kapı açıyor ve bu filmin bu şekilde zaten 12-18 yaş grubuna hitap etmesi lazım ki birazdan değineceğimiz gibi hedef kitlesi yasal olarak bu değil zaten. Dolayısıyla ortaya saçma sapan bir şey çıkıyor. Bir de arkadaş her şeyi geçtim. Yani otu boku bir şekilde woke'a bağlamaktan ben gerçekten sıkıldım ama sırf arkadaş genel estetik kaygısına karşı çıkıyoruz ayağına kalkıp da FKA Twigs adında hatun ismini ilk defa duydum. Kendisini de ilk defa bu filmde gördüm. Hani olay sadece imaj ya da hatunun çekici olmaması da değil. Bu kadar rezalet bir oyunculuğa sahip bir kadını sürekli detaydan yüzden görmek gerçekten canımızı sıkıyor. Ölümsüz aşk ya. Bu an önce şu kadın nalları diksin, mortu çeksin de artık olaya girelim demeye başladık. İkinci golü de Bill Skarsgård'dan yedik. Yani kendisi tamam Pennywise'le birlikte böyle bir kalbimizi kazandı, bir kalbimiz ısındı. Onun dışında da açıkçası abartıldığı kadar bir şey zaten uzun zamandır görmüyorum. Doğal olarak Bill Skarsgård hakkında birazcık kafalarımız karışık. Kafamızın karışık olması sebebi de Pennywise'la birlikte bizi bir şekilde ters köşeye yatırmış olması. Yani Tim Curry'den teslim aldığı Pennywise karakterini elbette başarılı bir şekilde perdeye taşıdı ama burada full'e full bir performanstan bahsetmek mümkün değil. Yani bence bu Skarsgård'lar bir şekilde abartılıyorlar. Bu Hollywood'da yeni bir krallık kurdular. Ne yaptılar? Baldwin kardeşlerin domine ettiği piyasayı, ulan Baldwin'ler bitti, karşımıza Skarsgård'lar geldi. Onlardan sonra kim gelecek belli değil. İlkokul müsameresinden hallice aptal bir performanslar yumağı var karşımızda. Ama yine de sıkı durun. Bütün bunlara rağmen izlerken ruhunu teslim edeceği kadar klişe olmasından rahatsız değilim bu arada. Klişelerin iç bayıcı bir şekilde böyle adet yerini bulsun diye belli bir sırayla şiirler okundu. Şimdi sahne sanatları, ondan sonra kaşık gösterisi. Böyle bir matematikle taşınacağını biliyoruz zaten. O sebeple içimizin bayılması bizi zaten şaşırtmadı. Beni asıl şaşırtan mevzu filmin pre-climax noktası olan opera sahnesindeki dövüşler oldu aslında.
Bunu gerçekten de beklemiyordum. Çünkü bu kadar yavan bir ilerleyişe sahip, bu kadar matematiği, her şeyi belli olan, adet yerini bulsun diye esneye esneye sonunu getirdiğiniz bir yapımda opera sahnesinde Eric karakterinin bir anda John Wick'e dönüşmesi beni bir şaşırttı. O dakikaya kadar filmdeki temel şiddet gösterenleri ve karanlık atmosferden böyle bir şey çıkacağını beklemiyorduk. Yani bir anda filmin içerisinden cart diye alien çıktı. Buna gerçekten de biraz sevindim. Yani orada bir seyir halindeyken yönetmen mi değişti yoksa ben aşırı sıkıntıdan dolayı transa geçtim de kendi kafamdaki Crow görsellerini mi yaratmaya başladım diye bir düşündüm. Sonrasında eve geldiğimde bu sahnenin tamamının internete yüklenmiş olduğunu görünce de dedim ki gerçekten de insanlar sinemaya gitmesin diye ellerinden geleni yapmışlar. Yani insan bütün kozunu YouTube'a yükler mi? Sağ olsunlar yüklüyorlar ki yani pek çok insan da zan altında kalmaktan kurtulmuş oluyorlar ama opera sahnesi gerçekten de filmin tonajının değiştiği sahneydi. Yani bir ümide kapılmadım bu arada. Çünkü opera sahnesinin gelip geçici bir heves, çölde bir vaha, yaz aşkı gibi belli bir ömrünün olacağını düşünerek bütün sahnelerden haz aldım. Ha burada şöyle bir abartı olmasın. Bir dövüş koreografisinden ya da gerçekten stil zengini planlardan bahsetmiyoruz ama filmin genel tonajına uygun olmayan, filmin genel çizgisine göre de bir tık böyle iddialı sayılabilecek, cesur sayılabilecek bir intikam sahnesi vardı burada. Hakkını birazcık bir tık teslim etmek lazım. Ama opera sahnesiyle birlikte bambaşka bir sorunsal ortaya çıkıyor. Arkadaş, nihai soruya geliyoruz. Oğlum bu film tam olarak kime hitap ediyor lan? Yani siz gerçekten kimin için film yaptınız burada? Yeni nesil izleyici için film yaptıysanız kafasını TikTok'tan kaldırmayan kuşağın çok da fazla bu filmle haşır neşir olabileceğini düşünmüyoruz. Bu bir. İkincisi zaten aynı kuşağın yasal olarak filme giremiyor olması lazım. Bu da iki. Bir de üçüncü bir şey daha ekleyeyim burada. Eric Draven karakterinin miti bu kuşağın sikinde bile değil. O sebeple buraya pazarlanacak bir şey zaten yok. Orayı tamamen es geçin. Sıfır. Etkisiz eleman, boş küme. Kalkıp bu filmi X ve Y jenerasyonuna yedirebilir misiniz? Küfürler ede ede, perdeye tüküre tüküre çıkacaktır pek çoğu. Şayet ki sinema salonuna gitme gafletinde bulunursa. Pek çoğu zaten sinema salonuna da gitmeyecek. Çünkü tekrar ediyorum, bu tekrardan yılmayacağım. Orijinal Crow filmi bir daha eşi benzeri pek de mümkün olmayacak ilginç bir eş zamanlılığın ürünü. Yani bu eş zamanlılığın herhangi bir bileşenini oradan çıkartmış olsaydık zaten Crow bugün böyle kült bir film olarak anılmayacaktı ki. O sebeple Crow'un zaten devamının gelmesi ya da ona yetişebilecek, onun eksiğini tamamlayacak bir yapımın gelmesi kelimenin tam anlamıyla mümkünatı olan bir şey değil. Gereğini gerekliliğini geçtim. Çok daha kaliteli bir yapım ortaya koyabilirsiniz. Gerçekten de sorunsuz bir kurguyla bu filmi de işletebilirsiniz ama yine o Crow olmayacak. Yani buradaki olay kalite veya kalitesizlikten bağımsız bir şey. Crow bir tane daha olmayacak bir film. Ne olursa olsun. Tam da bu sebeple ne kadar iddialı olursa olsun bir remake filminin X ve Y jenerasyonunu da cezbedebilmesi mümkün değil.
Dolayısıyla film tam olarak kime pazarlanıyor sorusu kusursuz bir, ışıl ışıl bir soru işareti taşıyor. Hala da taşıyor. Bakacağız, göreceğiz. Yani gişe rakamlarına baktığımız zaman şu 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 alımlayıcı bu filme gitmiş diyeceğiz ama gerçekten de öngörebilmek mümkün değil. Zaten üzerine bu kadar kafa yormak da çok da mantıklı değil. Yani programını yapmıyor olsak bu kadar eşeleyeceğimiz bir konu yok ortada. Sonuç olarak paketlememizi şöyle yapalım. Yeni Crow ne biçim açısından ne de içerik açısından izleyiciye, yani ciddi sinefillerden bahsetmiyorum, sadece popcorn'u alıp da vakit geçirmek isteyen izleyiciye hiçbir şey sunmuyor. Bir adım öteye geçme derdi zaten yok. Orijinal serinin hayranlarını enseden yakalama derdi zaten hiçbir şekilde yok. Çizgi romanı okuyanları zaten geçtim, oraya uğramıyor bile kendisi. Yani hiçbir şekilde net bir hedef kitlesi olmayan garip, gureba, ortada kalmış ucubik bir yapım var. Birazcık da böyle bakınca içim de sızlıyor. Yani ya bu kadar amaçsız bir remake yapmak şuurlu bir düzmeceden başka bir şey değilmiş gibi geliyor bana. O yüzden böyle üzerine langur lungur tekme tokat girmek istemiyorum. Gerçekten de bunun yapılış amacını sorguluyorum ve hiçbir şekilde mantıklı bir cevap alamıyorum. Çünkü daha yeni konuştuğumuz dumanı üstünde tüten konulardan bahsediyoruz. Sinemanın global anlamda içine girmiş olduğu krizden bahsediyoruz. Hatta bugün kanalın topluluk sekmesinde de Kanada'dan yazan bir arkadaş şunu söyledi. Yani Kanada'da bile sinema salonlarını döndürmek için işte maç gösterimleri falan filan yapılıyor. Spor müsabakaların gösterimleri sinemalarda yapılıyor falan yazmış mesela kendisi. Kimi zaman konserler sinemalarda gösteriliyor. Her ne kadar bizde net bir pazarı oluşmamış olsa da. Dolayısıyla sinemanın global anlamda içinde bulunduğu bu kısır döngüden, bu çıkmazdan ve krizden kurtulmanın yollarının arandığı, ne bileyim işte James Cameron gibi adamların daha iddialı teknik oyuncaklarla insanları sinemaya çekmeye çalıştığı bir dönemde böylesine salak yapımları, kendisine pay TV sistemlerinde yer bulup bulamayacağı meçhul, 90'larda olsa ancak televizyon piyasasına ya da doğrudan doğruya VHS piyasasına sürülecek filmler nasıl oluyor da ciddi ciddi bazı yapımcılar tarafından projelendirilip sinema perdesine fırlatılabiliyor? Asıl soru bu. Yani gerçekten de içinde bulunduğumuz çıkmazın bizi nereye götüreceğini zaman gösterecek ama böylesine salak ve anlamsız yapımların sinemada yer işgal etmeye çalışması gerçekten de kafamızda deli soru işaretleri, her soru işareti de başka bir soru işaretini doğuracaktır. Yani lafı uzatmayacağım diyerek bir taraftan da çok uzattım. Bu konuda özür diliyorum ama şunu da söylemeden noktalamak istemedim. Bu kıyası yapmam lazım. Yani nerede oyuncak arabalarla kovalamaca sahnesi yapmaya çalışan, karton dekorları gerçek bir şehirmiş gibi bize yutturmak adına kendini paralayan Alex Proyas'ın o 3.30 parayla ortaya çıkartmış olduğu sinemasal film noir zaferi, nerede bütün imkanları emrine amade olduğu halde tek bir tane bile ikonik sahne göstermeksizin hadi bana eyvallah diyerek dünya mikime Eyfel götüme şeklinde taşıyan ultra yeteneksiz Rupert Sanders'ın seyirciyi bir nevi siklemeyen tarzı. Açıkçası eski Crow'la yeni Crow arasındaki ihtiras farkına baktığımızda sinemacılık kavramının nereden nereye geldiğini de çok Net bir şekilde görüyoruz. Bu da bizim yüreğimizi dağılıyor mu? Dağılıyor ama bununla yaşamayı da bir şekilde öğreniyoruz. Evet arkadaşlar, Retroville'de bugün benim bile beklemediğim sürpriz bir yayın yaptık. Birazcık da içimi dökmek istedim açıkçası. Yani sürekli olarak aynı şeyleri izleyip, aynı şeyleri yaşayıp, aynı şeyleri söylemek gerçekten de sıkıcı. O sebeple bizim gençliğimizi çaldılar, işte ne bileyim favori filmimizi yok ettiler, bilmem ne bla bla bla. Hayır efendim, işte favori filmimiz orada duruyor. Bu salak film de burada duruyor. Yani izlememek gibi muhteşem bir özgürlüğe sahibiz. Başımıza ne geleceğini bile bile izledikten sonra açıkçası carlamanın bir anlamı yok. Ha benim gibi dayak yemekten hoşlananlar izleyebilirler. Bunu da suçlu zevk olarak adisyona eklemeniz sizin yararınıza olacaktır. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar.